Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün küçük bir beyefendi için E harfi harf pasta hazırladım. Şöyle size her detayını göstereyim. Kurabiye hamuru ile değil, kek hamuruyla yaptık. Petito ve Kinder sürpriz yumurtayı çok seviyormuş. O yüzden onları da koydum. Şimdi bu güzel tarifin yapımına geçelim. Harf pastamın yapımına hemen başlıyorum. Bugün sizlerle E harfi yapacağım. Bu şekilde kestim. Ölçülerini de yazarım sizler için. Şöyle hemen tepsimi bir kenara alıyorum. Malzemelerim 4 adet yumurta. Hafif böyle köpürteceğim. Hafif köpürttükten sonra 200 milimlik bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Bu arada arkadaşlar pastacı kremamı kekimden önce hazırladım. Bir önceki tarifimden pastacı kreması diyerek bakabilirsiniz. Şimdi güzelce köpürtüyorum. Güzel bir kıvam alana kadar köpürttüm. Şimdi bu esnada mikserimi bırakıyorum. Spatula ile devam edeceğim. Bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Eleğimin içine bir su bardağı un ekledim. Unumun hepsini koydum. Şimdi alttan üste köpüğünü söndürmeden karıştırıyorum. Toplamda 1,5 su bardağına yakında un kullanmış olacağız. Hiç zamanınızı almayacak bir tarif arkadaşlar. Hem de çok kolay, riski olmayan bir tarif. Bakın hemen hiç kesinti yapmadım bile videomda. Hemen size yapımını gösterdim. Şimdi eleğimin içine yarım su bardağı daha un ekliyorum. Şöyle hepsini koymadım, ölçülü olarak koyacağım. Eğer ununuzu fazla koyarsanız kekiniz sert olur. Aynı böyle bisküvi gibi olur. O yüzden yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Ben size şimdi kıvamı göstereceğim. Geri kalan unumu da ekliyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un kullanmış oluyorum arkadaşlar. Kabartma tozumuzu da ekleyebiliriz artık bu esnada.
Şöyle güzelce karıştıralım. Kıvamımız bu. Şöyle tüm unların kabartma tozunu karıştığından emin olana kadar köpüğünü söndürmeden karıştıralım. Bu kıvamda arkadaşlar. Şimdi tepsimize dökebiliriz. Şimdi her yere eşit gelebilecek şekilde dökeceğiz. Olabildiğince eşit bir şekilde yaydırdım. Şöyle içindeki hava kabarcıkları çıksın diye vuruyorum. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fanlı fırında pişirmeye gönderiyorum. Yaklaşık benim fırınımda 20 dakikada pişiyor. Siz kendi fırınınıza göre üzeri pembeleşinceye kadar pişirirsiniz. Şimdi fırına gidiyoruz. Kekim fırından çıktı. Şu yapışan kenarlarını bıçağımla kesiyorum. Şöyle altından da tepsimi alıyorum. Üzerine ayrı bir yağlı kağıt koyup ters çeviriyorum. Şimdi bu şekilde alıyorum altındaki yağlı kağıdımı da. Şimdi harfimi kesmeye başlıyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde keseceğim hiç oynatmadan. Bu şekilde kestim. Diğer harfimi de yan tarafından çıkartacağım. Kremamı ucuna böyle yuvarlak bir duy takarak hazırladım. Çok azıcık kekimi sütle ıslatıyorum yumuşak olabilmesi için. Ama sıkarken biraz zorlanabiliriz alt katta. Şöyle Şimdi başlayarak bu şekilde kremamı sıkmaya başlıyorum. Kremanızın kıvamı güzel olursa pastanız da çok güzel olur. Sütle ıslattığımız için üzerine sıkması üst kabuğu biraz yukarı doğru gelebiliyor. Ama ben yine de pastamın tadı güzel olması için ıslattım. Üst kekimi ıslatmayacağım. Şöyle bu şekilde arkadaşlar her yerini dolduruyorum. Bu şekilde kremamı sıktım. Şimdi pastamın şu orta kısmına muz koyuyorum. Kremama lezzet katsın diye. Kremam zaten lezzetli ama kat kat lezzetimi de arttırmak istiyorum. Dışarıdan görünmeyecek şekilde her yerini muzla dolduracağım. Bu şekilde her yerine muz koydum. Şimdi ikinci katımı da koyuyorum. Şöyle. Ay. İkinci katımı da koydum. Islatmayacağım dedim ama kekimin de kuru olmasını istemediğim için ıslatacağım. Eğer böyle dışarı süt akarsa onu sonra peçeteyle silebilirsiniz. Çünkü kenarları birazcık daha gevrek oluyor pişerken. Şu güzelce ıslatalım ki pamuk gibi güzel bir kekimiz olsun. Şimdi hiç beklemeden, şimdi daha da dikkatli olmaya çalışıyorum. Üst görünümünün güzel olması için. Altı dilediğiniz gibi hızlıca sıkabilirsiniz. Zaten üstüne kek koyduğumuzda da görünmüyor.
Sütle ıslattığımız için şöyle düzeltelim. İşte sütle ıslatıldığında böyle krema tam yapışmayabiliyor. Ama ıslatmazsak da kekimiz çok yumuşak olmaz, kuru olur. Şimdi tüm kremamı bu şekilde sıkıyorum. E harfimi hazırladım. Üstünü kremasını da sıktık. Şimdi süslemesine geçelim. Erkek bir çocuğa yapacağım için böyle Kinder'in sürpriz yumurtasını aldım. Çünkü çok seviyormuş sürpriz yumurtayı. Bunu böyle koymak istiyorum. Şimdi şu küçük petitoları da açalım. Yavaşça dikkat ederek onları da uygun yerlere yerleştirerek şöyle güzel tatlı mı tatlı pastamızı yapalım. Pastamı bu şekilde bitirdim. İnşallah beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, bir sonraki tariflerden haberdar olmak için zili açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.